Hop.
Selam.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba. İyi
Biz de iyiyiz, sağ olun.
Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Hayırlı olsun diyelim yeni dizi.
Çok teşekkür ediyorum.
Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir ekip bekliyor bizi?
Ee, işte başladık. Çekimler devam ediyor. Şu anda yolunda her şey güzel gidiyor. Ee, tabii genel olarak bir tadımız yok. Ee, ülkenin durumundan dolayı bir tarafta yangınlar, bir tarafta seller.
Evet.
Ee, yapacak bir şeyimiz de yok. Dua ediyoruz. Yardımımızı yapmaya çalışıyoruz. Onun haricinde her gün setteyiz, çalışıyoruz.
Kesinlikle öyle. İnternet dizisinden sonra tekrar televizyon dizisine dönmek.
Hı hı.
Özlediniz mi size T V projelerini?
T V'yi özledim. Özlediler filan. Bakalım güzel olacak inşallah.
Tamam. Tatil nasıl geçti onu soralım. Yani son dönem dediğiniz gibi çok kötü olaylar yaşadık ama atlattık şükür diyelim.
Yani evet.
Tatil soralım, nasıl geçti, neler yaptınız bu süreçte?
Yani iyi geçti. Kısa oldu tabii. Hep bir zaten bir buçuk aydır hazırlık vardı. En son böyle kısa bir tatil yaptıktan sonra hazırlıklar başladı.
Hı hı.
Hep setteyim onun haricinde.
Hı. Bir karantina süreci de yaşadınız aslında.
Çalışıyorum.
Bir Covid dönemi miydi yoksa hani e, genel bir karantina durumuydu? Bir fotoğraf paylaştınız. Yanlış anlaşılma da olabilirdi galiba.
Neyi anlamadım?
Hani acaba Covid mi geçirdiniz muhabbetinden bir karantinanın kaçıncı günü diye bir fotoğraf paylaşmıştınız çünkü.
Ha yok, geçirmedim. Ha yok, o yani karantina verildiği zaman karantina gibi e, yani çalışmak zorunda olmadığım dönemde kimsenin işini de zorlaştırmamak adına evimde oturdum.
Yanlış aslında.
Evimde oturma lüksümü kullandım daha doğrusu. İnsanlar çalışmak zorundaydı, o yüzden dışarıdalardı. Covid geçirmedim, şükürler olsun. E, karantinama dikkat etmeye çalıştım. Şimdi sette de e, bütün kurallar doğrultusunda herkes özenle çalışıyor. E, ne ben ne ekip inşallah Covid'i geçirmeden güvenli şekilde işimizi yapıyor olacağız.
Kesin. Peki tekrardan bir tatil planı düşünüyor musunuz yoksa tamamen set modunda artık dizi modunda?
Yok, bitti. Setteyim. Hiç boş günüm yok benim. Her gün setteyim.
Tamam. Peki çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Çok sağ olun.
Hepinize kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Görüşürüz. Hoşça kalın.